Selam. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyi misiniz dedim ya. İyi misiniz? İyi değilseniz sizi döverim. Bugün Türk oyun oynayacağız. Ne oynayacağız? Söyleyeyim. Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Söyledim. Okuldan kaçış oyunu oynuyoruz. Ne diyor şimdi? Hey selam ben Noob. Hadi bu okuldan kaçalım. Kaç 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 kaç. Öğretmenim benim tuvaletim geldi. Öğretmenimden uzun. Oh hayır, bu çılgın okuldan bu tuzakları gel geçerek kaçalım. Arkadaşlar. What? Böyle mi yürüyorum ben? Öğret öğretmen hani tuvaletini yapacaktım ben? Hadi yapabilirsin. Sadece bu tuzakları atlama, atlam, atlamamız gerekiyor. Az önce bug oldu. Ondan şey yaptım. Arkadaşlar sizi kısmışım. Hey selam ben. Hadi Noob. Hadi bu okuldan kaçalım. Merhaba çocuklar. Merhaba öğretmenim. What? Ay, nasıl bir öğretmen? Öleceğim ben. Oo. Gidelim. Öğretmenim bir de benim tuvaletim geldi. Oh hayır, bu çılgın okuldan bu tuzakları gel geçerek kaçalım.
Biraz önce bug oldu arkadaşlar. Ondan bu saçım boynuma girdi. Böyle bir saçma iş yok. Gerçekten böyle bir saçma iş yok. Bazenleri şey, açık şey mi oldu? Bug mu oldu? O kadar güzel geçmiştim ki. Popo mu giriyordu oraya? Girdi geçti ya. Hepsi senin yüzünden. O siyahlı var ya. İrem. Bak. Dur. Bak İrem. İrem var. Orada. İrem beni öldürdü. Bak İrem. Hepsi İrem'in. Öldü. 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 Boşuna boşuna konuşuyormuşum. Bir geçemedim ya şunu. Bug oldu. Galiba. Ben şey yapayım da. Abi hile yaptım der, dersiniz. Çünkü şu yuvarlak şeyler olmadan şey olmuyor. Ölmüyorsunuz. O varsa ölmüyorsunuz. O yoksa ölüyorsunuz. İkimiz de öldük. Yine bug oldu. Yine yine yine. Neden hep ben burada doğuyorum? Bir trilyon yerde öleceğim. Ondan sonra burada duracağım. Mustafa Demir. Yüzün çok komik. Öğretmen sizin yanınıza bile yaklaşmayacağım bak. Türk. Du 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 du. Telefonu kırayım mı? Telefonu kırayım mı? Kırayım mı telefonu? Kırayım mı telefonu?
Üf. Üf. Oy. Oy. Hı. Burada çok dikkat. Eylin. Yürüyüp gider misin? Lütfen. Abi. Hepsi senin yüzünden A Aylin on bir. Bunlar neden burada doğmuş gibi oluyor, ondan sonra orada doğuyor? Neden ben doğmuyorum? Arkadaşlar benim canım çok sıkıldı. Canı sıkılanlar varsa abone olup videoyu beğenmeyi ve kanala abone Nasıl konuştum belli. Kanal, kanala abone olsun ve bildirimleri açsın ve yorum atsın. Ve dua et. Ben de sana söylemesi. Başka abi olmadı. De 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 de. Ben ben anlamam. Gidin dua edin. Ben böyle oynayacağım. What? What is going on? Arkadaşlar burada maalesef bitti. Bitti burada. Bay bay. Şaka. Biter mi hiç? yedi dakika olmuş, daha ben şey yapamıyorum. Ben burayı geçemiyorum. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Maalesef. Başka ne yapacak?